BMW elektrikli otomobilinizi hem evinizde, hem iş yerinizde, hem de halka açık şarj istasyonlarında dilediğiniz gibi şarj edebilirsiniz. Dilerseniz ev ve iş yerlerinde nasıl şarj edeceğinizi birlikte inceleyelim. BMW elektrikli otomobil satın almış her müşteri ücretsiz bir BMW Wallbox sahibi olmaya hak kazanır. BMW Wallbox otomobilinizi kolayca şarj etmenize olanak sağlayan kullanışlı bir duvar şarj ünitesidir. Örneğin BMW Wallbox sayesinde bmwix xDrive 40 modeli için 2 saatten kısa bir sürede 100 kilometrenin üzerinde menzil kazanmak mümkündür. Wallbox kurulum işleminizi anlaşmalı şarj operatör firmaları veya tercihiniz dahilinde uygun bir elektrik teknisyeni aracılığıyla gerçekleştirebilirsiniz. Kurulum işleminde yönlendirmesi için otomobilinizi teslim aldığınız BMW yetkili satıcısına da danışabilirsiniz. BMW Wallbox'ınızı monte ettikten sonra tek yapmanız gereken BMW Wallbox'ınızın kablosunu otomobilinizin şarj kapağını açtıktan sonra karşılaşacağınız AC bölmesine bağlamaktır. Bu işlemden sonra güncel şarj durumunu otomobil ekranından takip edebilirsiniz. Şarj kablosunu otomobile bağladıktan sonra otomobilinizin kilit açma tuşuna basarak istediğiniz zaman şarj kablosunu yerinden çıkartıp şarj işlemini sonlandırabilirsiniz. Flexible Fast Charger'la elektrikli otomobilinizi hem evinizde hem de dışarıda endüstriyel trifaze prizler üzerinden hızlı ve güvenli şekilde şarj edebilirsiniz. Çeşitli adaptörler kullanarak birbirinden farklı altyapı koşullarına uyarlanabilen Flexible Fast Charger'la endüstriyel prizlerde 11 kW'a kadar güç elde edilebilir. Flexible Fast Charger sağlam, kompakt ve su geçirmez bir gövdeye, ayrıca uluslararası standartlara göre geliştirilen ergonomik prizlere sahiptir. Aynı zamanda üzerindeki ışıklar aracılığıyla güncel şarj durumunu da gösterir.